Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare dertlerime gülahım edeyim Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare dertlerime gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, gül Ahmet'im Can da canan Muhammed'im kurban olsun canım tenim gözlerine gülahı işte İşte şuramdaki yara ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran kollarına gülahı işte şuramdaki yaram ah ne yapsam ne yapsam Senden başka yok ki saran kollarına gül gülahmedim, Gül Ahmet'im can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim, gözlerine gülahmedim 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 edeyim, Gül edeyim. Canda can da Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine gülahmedim Senin işte sonda Ebu Bekir'in Eridi bitti Ömer'in yollarına gül Ahmet'im geldim huzuruna senin işte sonda Ebu Bekir'in Eridi bitti Ömer'in yollarına gül Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im Can da Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im Can da Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine gülâh